Ondan dua istedim ve ayrıldık. Anadolu insanı gerçekten bambaşka.
Türkiye'nin güldürürken düşündüren tek haber bülteninden herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, İhsanköy'ün kadirşinas insanları yine farkını gösterdi. Yaşlı bir amca bakın ne kadar zarif bir davranış yaptı.
Selamun aleyküm İhsan abi. Geçenlerde ülkemizin cennet köşelerinden biri olan Ihlara Vadisi'ni gezelim dedik. Neyse yola çıktık. Yolda ilerlerken bilmediğimiz bir köye girdik ve çıkışı bir türlü bulamadık. Tam sağa sola bakınırken yolda Niyazi amcayı gördük. Durduk, selam verdik. Amca, Ihlara Vadisi'ne nasıl gideriz diye sorduk. Niyazi amca yolu tarif etti. Vedalaştık, ayrıldık. Yola düşünce dikiz aynasından fark ettim ki Niyazi amca biz gözden kayboluncaya kadar yaklaşık 1 kilometrelik mesafede arkadan bizi takip etti. Merak ettim, dayanamadım ve geri döndüm. Dedim ki Niyazi amca, yolu tarif ettin. Eyvallah. Biz gözden kayboluncaya kadar bizi neden takip ettin? Niyazi amca beni çok duygulandıran şu cevabı verdi. Evladım, belli ki sizler buraların yabancısısınız. Yolu tarif ettim ama doğru gidip gitmediğinizi de arkanızdan bakarak kontrol ettim, dedi. Bu cevap üzerine Niyazi amcanın elini öptüm, ondan dua istedim ve ayrıldık. Anadolu insanı gerçekten bambaşka.
Allah böyle büyüklerimize hayırlı, sağlıklı ve uzun ömürler ihsan eylesin. Amin.